Nagehan Alçı Nevşin Mengü'ye gitmiş konuşmuş. Bu şimdi bir kısım medya tarafından eleştiriliyor. Ahmet Hakan'a gitseydi niye geldi de solcu medyaya konuştu. Ya Nagehan akıllı kız. Yani Ahmet Hakan'a gitse şimdi her şeyi yazamaz Ahmet. Öyle kolay mı? Gereğini yapmakla meşgul. Bak Nagehan, ben şunu soramam. Bunu çıkaralım, bunu çıkaralım. Nagehan'ın getirdiği soru listesinin üzerini çizer yani. İçinden ben de şunu sorayım, ben de bunu sorayım filan der yani. Hani bana gelse ben de derim. Şimdi Nagehan'cığım tamam bir listeyle gelmişsin, o soruları sorak da. Hani iki tane de ben sana sorayım. Yani Kabataş metro çıkışında o kadının üzerine işenme mevzusu vardı. Hani bebek arabası olan efendim general eşlerine çıplak fotoğraf verin de takvim bastırın, destek olun kocalarınıza filan dediydin. Senin de madem paracıklar gitmiş, ortak hesaptaki paracıklar. Böyle bir şey düşünüyor musun? Çıplak fotoğraf çalışmaların oldu mu? Olmadıysa onu da ben yapayım anasını satayım. Hani bana da bir kıyak yap. Ben çekeyim senin çıplak fotoğraflarını. Merak etme, mahrem yerlerini göstermem. Güzel bir takvim olur. Çok da para kazanırız, kırışırız filan derdim yani ben olsam. Şimdi Nevşin hiç böyle şey dememiş. Nagehan'ın getirdiği şeyi ben öyle tahmin ediyorum. Hani günahı üstüne Nevşin'in de dini bütün kızdır. Herhalde Nagehan'ın getirdiği soru kitapçığını koydu karşıya. Şey gibi, maestro gibi çevire çevire sormuş, çevire çevire sormuş. Ne Kabataş'tan bahsediyor, ne efendim o general eşlerinin soyunması mevzusunu tavsiye etmesini soruyor. Ne de Yunanlı madem istihbaratçı sevgilim var. Şimdi sen zamanında bu generallere Yunan ajanı diyordun. Sana da kocan diyormuş Yunan ajanı diye de. Ya mantık da götürüyor kızım. Yunanlı bir istihbaratçı iktidara yakın güzel bir gazeteciyle ne ilişkisi kurar? Yani ben çok James Bond filmi seyrettim de demiyor. Ya ben olsam derdim yani. Nevşincim, yani bu da mı aklına gelmedi? Yoksa geldi de sormadım. Kalkarım ha, giderim ha mı dedi hep sürekli <laughs> Nagehan görünmeyen sahnelerde öyle mi oluyor? Sürekli birisi tamam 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 özür dileriz deyip kestik kestik oraya at çık tekrar devam et. Böyle mi program yaptınız? Çünkü Nagehan akıllı kızdır. Ahmet Hakan'a gitmediğine göre, Cem Küçük'e gitmediğine göre, daha ötekilerin adını bilmiyorum ben. Çok mübarek, saygın, başarılı gazeteciler var öbür tarafta. Onlara hacıya falan gidebilirdi yani. Yakışıklı yakışıklı konuşurlardı ikisi. O da mı olmadı? Hatta Kübra'ya gitseydi, değil mi? Hatta Tüh be, o kızın aklına o kredi kartıyla ilgili haberleri olan kızın adı aklıma gelmedi. İyi mi? Vay be. Üzüldüm. Ona filan giderdi. Değil mi? Onlara gitmeyip de Nevşin'e geldiğine göre büyük ihtimal donanımlarını hazırladı geldi yani, değil mi? Boynunu da şöyle bükersen dediler herhalde, böyle daha iyi olur filan dediler. Ya bu kadar sıkıntı çektin de niye kalkıp gitmedin? Yani efendim ya millet zannediyor ki biz çok kazandık. Ya ne yaptın kızım sen yıllardır orada boğaz tokluğuna mı çalıştın? Allah Allah. Senin baban da varmış, ablan da varmış. Hiç mi akıl vermediler kızım? Getir de şuradan bir ev alak. Almışsındır filan. Bırak şimdi Nagehan. Almamıştı. Almadın mı? Hepsini yedi mi herif? Hepsini herif yerken sen de boş durmamışsın. İki tane çocuğum, iki tane çocuğum diyorsun. Hemen Yunanlı sevgiliyi bulmuşsun yani, istihbaratçı hem de. Yani o kadar travma atlattıysan, o kadar baskı altındaydıysan bu Yunanlıyı nasıl buldun? He? Sosyal medyada mı buldun? Ya Müge Anlı, Esra Erol, çıkarın bu kızı yani, bundan iyi maden olmaz. Ya. Sizinkiler kaç para? Ya inanın birbirinizi atlatıp da eğer ya Müge ya Esra Nagehan'ı programa çıkarsın, reyting rekorları kırmazsa ben de hiçbir şey bilmiyorum. Son sözde Nagehan gel ikimiz birlikte bir program yapalım. İki tane soru soracağım ben sadece. Kabataş ve o çıplak takvim mevzusu. Bir de istihbaratçı sevgiliyi ne zaman buldun? Evliyken mi değilken mi diye sorarım. 2,5 soru bak. Gerisi istediğin kadar soruyla gel. İstediğin kadar zamanım var. Saatlerce program yapabiliriz. Oldu mu canım? Bay bay. Öpüyorum yanaklarından.